Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Bugün sizlerle le, adı neydi?
Five Nights at Freddy's.
Üçü oynayacağız.
Ha. Şimdi ver Sabri'cim, ilk bir ben oynayayım.
Ama
Çünkü ben senden daha iyi biliyorum bu oyunu. Bu oyunu senden daha çok oynadım.
hı hı.
Birinci gece tamam, bebek işi adamım. Bak oyunu kapadım. Şöyle Play Store kapayalım. Abi oyunu kapadım ya. Hayvanlardan jumpscare çıkabilir. Tamam, anladık. Sağ olasın. Arkadaşlar şimdilik ilk amacımız tabii ki de kamerayı bozmak.
Neden?
Bozacağım, tamir etmeyi çok seviyorum. Aslında şimdiden tamir edebilirim. Şöyle bir tamir edelim beyler.
Tamiri çok mu seviyorsun?
Aynen.
Sen gerçekten ne, ne olmak isterdin iş olarak?
İş olarak şimdi daha karar vermedim yani.
Aa, ben doktor. Karar verdim. Çünkü onlar
Hi.
hay hay dediğinde on, onlara
Hi'nin ne demek olduğunu bir bilsen.
hey.
Kameranın sistemini güncelliyoruz şu anda. Kamera sistemini güncelliyoruz.
Ben öyle bir çıksa korkarım.
Onu sonsuz yapması, yapmak gerekiyor ya. Bir şekilde sonsuz yapıyorduk. Robot al mı yapıyorduk?
Böyle öyle.
Kamera birazcık kasıyor yani. Aynen kasıyor biraz. Ha, oldu. Yine de böyle.
Neden abi?
Şuradan gelirler. Şuradan gelebilirler. Ya da kapıdan gelebilirler. Şurada Golden Freddy var ha. Şurada.
Nerede biliyor?
Burada. Golden Freddy. Ee, burada da hepsi var. Yani burada toyların hepsi var. Diğerleri öldürülmedi. Yani diğerlerinin ismi Phantom oldu. Phantom ne demek? Ben de bilmiyorum aslında. Biz de bilmiyoruz. İlk gecede arkadaşlar sadece mal gibi mal gibi mal amaç mal gibi kameralara bakmak. Yani çünkü ilk gecede bir tane bile hayvan çıktığını görmedim arkadaşlar. Bir tane bile.
Aa. Çok az.
Yok o şuna basacaktım. Abi unutuyorum ya.
Hey, aa, ve birincisi çok basit değil mi?
Biri asıl en zoru biri lan.
Sen nasıl bitiriyorsun?
Biri ben daha bitirmedim ki.
Bak bitirdi.
Ama iki en zoru arkadaşlar. Arkadaşlar iki en zoru. Yani. Ee, onda ee, şey neydi ya? Neydi ya o modun adı? Neydi? Dur. Dur oda oluşturmadan bir üç üç yedi şifresi ne yapıyordu? Ha, M L G modu. M L G modu on beş gün artı on beş gün ekliyor oyuna. Ha tamam, kazandık. on beş gün ekliyor. Ee, on beş gün ekliyor.
Abone? Abone olmayı ve yorum, abone olmayı, yorum atmayı, yorum.
Şöyle Mangle'ı bir toparlayalım ya. Böyle bir hayvan gibi gözüküyor ama o yani şey piksel diye şöyle.
Ve arkadaşlar abone olmayı, yorum like atmayı unutmayın. Ve kapı zili çaldı.
O annem geldi.
İşte.
Ya böyle yapar arkadaşlar. Boynun bozulması değil. Boynun bozulması değil. Benim suçum değil bu.
Önüne çıktı mı? Ha?
Vi, vi, vi.
Geçtiniz mi lan geceyi?
Evet, atlattım.
Evet.
Benim sayemde.
İkideyiz. İkideyiz.
Yok.
Ve arkadaşlar abone
En en zor arkadaşlar ikinci seri. Çünkü ikinci seride yedi gün hayatta kalmaya çalışıyoruz. Ve de M L G modunu açarak da artı on beş gün elde ettiğimizden daha da zorlaşıyor bir.
ve abone olmayı, yorum, like,
Abdullah.
Ne?
yorum yapmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayınız.
M L G modunda artı on beş gün elde edersin.
Like da unutmayınız.
Sabri sus be. Ee, zaten iki de M L G modunu açınca zaten daha hiçbir şey yapamıyorlar. Sana hiçbir şey yapamıyorlar oğlum. M L G, M L G, M L G.
Ne?
Dur ben de bir kameraya sallayayım. Merhaba. Hmm.
Arkadaşlar siz Abdullah'ın annesini aldırmayız. Kim o dedi? O daha bu oyunu bilmiyor.
Kime diyorum?
Sabri senden iyi biliyor bu oyunu. Abdullah.
Aynen.
Hayır, anne, şeyin annesi. Abdullah'ın an- Evet, siz onu aldırmayın ve o bilmediği için hey dedi, hay dediği için başkası dedi.
Abdullah annesi. Ha tamam. Ben
Oyun.
boş ver anne, boş ver.
Aa.
Ab Abdullah'ın annesi oyunu bilmiyor diyor. O yüzden böyle şey yapma, aldırmayın diye. Video çekiyor çocuk.
Aldırmayın işte.
Arkadaşlar bu oyunda neredeyse hiç konuşmamamız gerekiyor. Çünkü çok iyi ses kasmak gerekiyor.
O dörtte salak.
O bir bütün seride. Mesela sağ soldan gelecek, ona nasıl bakacaksın? Ya ses
Geldi mi?
Ne oldu?
gelecek gibi.
Dur lan benim kafam gözüküyor.
Lan. Lan!
Öldürdü.
Korktum be.
What the...
What the fuck?
Eşhedü en la ilahe.
Abla ne yapıyorsun?
Kelime-i şehadet getirdim.
Oğlum ver ya. Kim sıfırladı lan bu oyunu ikinci gecede?
Sabri silmiş, video çekecekmiş diye.
Lan. Ha.
Sen bu geceyi böyle atlatırsın.
Evet öyle.
Çocuk Adana merkez yapıyor ya.
<laughs> Mesela mı? Ha ha ha. Geliyor mu ne?
Hmm, Apo çık. Tamam, sıkıntı yok. Ne oldu lan Spring Bonnie çıkamıyor gerizekalı. Bebe.
Evet bebe. Bebeğin ne olduğunu biliyorum ki bebek değil mi?
Bebe oyunlarda noob demek.
Hmm.
İstersen map toggle yapıp da şeylere bakarsın.
Kanalizasyon alalım.
Kan.
Kanalizasyon diyorum ben de bunları ikide bir ya. Havalandırma.
Havalandırma sistemi. Canım.
<laughs>
Vay şerefsizler. Şerefsiz.
Aa, Phantom V B. Phantom V B.
Önüme çıkmaz. Ha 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 ha.
Tamam abla sen yapma. Sen yapma abla, çok kötü.
Ben daha iyi yapıyorum.
Oğlum Spring Bonnie çıktı lan, tırstım ya.
Birinci an.
O
Ay birinci an diyorum. Birinci gece.
birinci gece değil, ikinci gece saat bir.
Bir.
İkinci gece saat bir.
Of.
Korktum lan.
Lan reboot ol ya. Lan.
Öleceksin lan, öleceksin. Ölecek çocuk.
Hadi. Bas. Hadi. Oh. Oh.
Ah.
Az daha ölüyordu.
Neden sen ona bastın ki be? Önüme çıktı. Ya altıma sıçtım.
Tam şuna basacağım geldi önüme çıktı. Yeah. How are you?
Hello.
Fine thanks and you.
Önüme çıktı ya. Ben korktum.
Bak ara sıra şuradan böyle kafayı çıkarıyor, onu çok izliyor.
O Golden Freddy ha. Oradaki Golden.
Aynen.
Video kaç olmuştu?
Şurada da toyların hepsi var.
Video kaç olmuş?
Bence serinin
Kaç olmuş videonun şeyi? Videonun şeyi kaç?
on dakika.
on dakika. Aynen. on dakika yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi, otuz. on dakika otuz saniye.
Bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Sabri kapa şu videoyu.
Yo bana ne oğlum, bu gece bitmeden olmaz. Videonun sonuna gelmeyeceğiz. Bu gece bitecek.
Yani o zaman videoyu bitire.
Ya da ya
O zaman video video uzun olduğu için reddedilir.
Aynen.
Reddedilir.
yo video uzun. Lan oğlum Ahmet Aga falan iki saatlik üç saatlik video. Os. Adamlar iki üç saatlik video çekiyor. Lan. Bas. Yürü git. Yürü git.
Mangle. İlk kez Mangle'ın saldırısını göreceğiz.
Vallahi ben sesi verdim. Hiçbir şey yapamaz.
Ama şuradan çıkabilir veya şuradan. O iki yerden de çıkma ihtimali var Mangle.
Var mıydı önceden bu şey?
O Mangle. Herhalde. Phantom Mangle. Yok, Mangle gitmiş.
Audi, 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 Audi.
Audi.
Ses, ses.
Audi.
Audi değil, audio. En azından bunda saat böyle hızlı geçiyor var ya, onu çok seviyorum. Bu yüzden serinin en kolay oyunu bu bence. En zoru bence şey.
Ne? Dört.
Ya, bence bir veya iki daha zor ya. Dur.
Yo, iki daha zor. Lan!
Allah belanı. <laughs>
Abi vid. O zaman bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar.
Evet.
Görüşürüz. Bye bye.